Merhaba arkadaşlar, ben Boran. Bugün siz Emre ile birlikte e, Star Wars Battlefront iki serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda arkadaşım Emre oynuyor bunu. E, öyle mal mal geziyor abi. Devam et abi sen. Ne oldu abi?
Darth Vader çıktı abi.
Hadi be.
Ayar yapınca böyle oluyor.
Adamın tipe bağla. Vay yavrum be.
Oha, koyarlar be.
Tek atışta girdi lan.
Ha, öl. Oha! İkili roket atıyor.
Yallah buraya.
Öl. Oha! <laughs> Darth Vader havada uçtu abi.
<laughs>
<laughs> Bir de güçlü diyordum ben bu herife.
Hala
<laughs> Hala sıkıyor mallar. Öyle herife sıkıyorlar, yazık. Günahtır. <coughs> Günahtır abi. Bilmiyorum. Günahtır abi, günahtır. Ölen adama sıkılmaz. Ölen adama sıkılmaz. <laughs> Oha, adam nereye gitti? <coughs> Bak bak bak, tarete bak. Oha, hop.
havada zıpladın lan.
Evet, özelliği o. Hop, taret öldü. Bak bak bak, zıplayışa gel Boran. Oha. <laughs> Evet. Ova. Kaka. Oha. Oha! Ma adam topla öldürdü beni.
Abi kullanam oynamayı bilmiyorum. Ver ben oynayayım.
Dur bak, ben oynamayı biliyorum. Bak şimdi bak.
Ya ben oynayayım bilmiyorum.
Dur dur bak ne yapacağım. Krala gel. Hangisine bineyim abi?
Soldaki.
Şunun canı daha fazla ama. Oha, taklaya bak. Bak. Ay, A T A T'ye gel abi. Oha. Gelin lan buraya. O bak bak atışa bak. Bak. Atışa gel.
Oha lan oha. Nasıl bir şey bu?
Tank abi. Şu.
Buna tank diyorsun. Ay nasıl bir zekalar var lan bunların.
Hayır, A T A T abi bunu nasıl ölüyor biliyor musun? O top vardı ya Darth Vader bir kere de öldüren. Ondan kırk kez vursan öldüremezsin beni.
Oha.
Zırhları çok kalın. Bunları bir tek uçakların halatları öldürebiliyor ayaklarını. Bak şu uçak. Amına koyayım. Uçağa gel. Uçak doluyor lan beni. Uçak alttan doluyor beni. Bak. Sıkma abi kendi ağzına.
Abi çık ya.
Aha. Doluyor beni. Vallahi bile bak şu uçak. Geber be. Dolamasın öteki uçak beni. De hop doluyor beni. Dolama lan beni. Siktir git başımdan.
Abi. Aa.
Tırstım abi. Beni dolayacak şimdi, öleceğim. Bak şimdi.
Abi bu çok çok şey bu oyun.
Güzel.
Güzel oyun değil mi? İlginç ya.
Yani grafikleri süper abi.
Güzel.
Kaldırabilme atlamış.
E, arkadaşlar bu arada bu, bu hafta serilerden e, bir seri daha gelecek. E, Doğu serisi gelecek. E, bugün büyük ihtimal videoyu koyduktan sonra onu da koyarız. Değil mi?
Ama ondan önce Battlefront'un serisi devam edecek. Bir, birkaç bölüm daha.
iki bölüm, iki veya üç bölüm koyarız.
Evet.
Yani dediğim gibi günde Facebook sayfasında yazmıştım zaten. E, günde dört veya beş video gelecek arkadaşlar. E,
Tek atışta öldü abi, uçağın kanadından vurdum.
dört veya beş video gelecek. E,
Oh. Bak şimdi bak şuraya gel.
abi.
Oha. Şuraya bak.
Ana üstü yollasana oğlum.
Ben ana üstte Darth Vader'la gideceğim. Benim amacım o. Adam öldü.
Öldün işte.
<laughs> Uçak vurdu beni.
Ver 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 vereceğim.
Darth Vader mı?
Ha, Darth Vader aynen. Dur. Darth Vader ver.
Tamam.
Nasıl oynanıyor abi bu? Aa.
Shift'e basılı tutup gidersen force gidiş yapıyor. Şuna basınca ateş ediyor. Biliyorum abi. Bak sağ klik yaparsan da kılıç atıyor ama şunu dolu sürekli.
Gel.
Koşarak vur abi. Koş git ya adamın yanına. Shift'ten. Bak böyle vurunca özel vuruş yapıyor.
Aa.
Bak ortadaki tekerleğe basarsan da savunma yapıyor abi lazerle kaçmak.
Aa gel.
Bekle lan orada sen. Bak şimdi. Bir.
Aa.
Oha nereden geldi lan o? Dersin.
Öldük ya.
Sen Darth Vader oynayamıyorsun.
Yok abi oynarım istesem de oynam istemiyorum oynamak. <laughs> Dur bekle hemen geliyorum.
Ne yaptım la ben, ne mallık ettim ya.
Ne yapıyorsun abi?
Respawn yapacağım abi.
Ha.
Bu yanlış yerden çıkarttım. A T A D'den çıkmak yerine neden başka yerden çıkayım abi? Ova. Kanki alın lan adamı. Arkadaşlar, Darth Vader'ın bir özelliği de boğma kabiliyeti. Aynen bu. Boy. Abi duruşa bak, duruşa.
A command post is under Imperial control. Hostile reinforcement count is diminishing.
Abi duruşa go. Abi gel gel. Boran.
Koş lan. Abi koş. Şuna bak. Poza bak.
Vay be adam.
Şu çok güzel lan, A T C bir drone'a bineceğim. Çok havalı baksana. Bomba atıyor bir de.
Lan bu ne ya, mal gibi bir şey anlat.
Süper abi. Bak kıçıyla başı birbirine bağlanmış. Sen öyle zannet bak. Bomba atıyor abi, şuna bak.
Tamam bekle.
Oha, roket dedim. Roket dedim, patlayacakmış. Öldüm. Darth Vader öldü. Abi kırk adamın arasına girerse ölür tabi. Evet, biraz gizli yol kullanalım arkadaşlar. Örneğin şu alt... Aa, burada da adam varmış. E tabi ele geçirmek için yollarlar. Baba gelin lan. Aa, bizimkiler de buradaymış. Adamı ismi abi.
That's a negative on that. For heroes are steer clear of the hero, men.
Oba. Gelin lan bana. Aa, bizim asker burada. Bizim asker üstüne sızmış arka yanından. He. Baba üssü aldık abi biz. Üssü aldık.
Steer clear of the hero, men.
Kazanacağım.
A command post is under Imperial control.
on dokuz saniye içinde kazanıyorum abi. Ova, havada üç kez zıpladım abi koşarak. Abi gel gel bak poza bak poza Boran. Bak bak son bitiş poza atacağım abi. Bak bak poza bak.
Nothing can stop the Empire.
Vay be. Adam kazandığın işareti.
Dun dun.